Evet arkadaşlar, beşinci sınıf kazanım kavrama testi dokuzu çözüyoruz birlikte. Şimdi birinci soruya bakacağız. Birinci soruda ne diyor? Burak bakır bir telden bir halka yaparak elindeki bir T L'yi bu halkadan geçirmeye çalışıyor diyor. Hemen şekil olarak çizelim mi? Şu ne olsun? Para olsun. Şu ne olsun? Halka tel olsun. Diyor ki bu para bu halkadan geçemiyor. Para halkadan geçemiyor. Demek ki paranın boyutları daha büyük değil mi? Evet, paranın boyutları büyük. O zaman bakalım, Burak parayı halkadan geçirebilmek için ne yapmamız lazım? Paranın boyutlarını küçültmemiz, halkanın boyutlarını ne yapmamız lazım? Büyütmemiz gerekecek. Yani biz parayı soğutmamız lazım arkadaşlar. Soğuyan cisim ne olur? Büzülür, küçülür. Halkayı ne yapmamız lazım? Isıtmamız lazım. Isındığında ne olur? Genleşir değil mi? Ebatları büyür. O zaman bire bakacağız. Diyor ki parayı ısıtmak. Parayı ısıtırsa ne olur? Para daha da büyür. E zaten para halkadan geçemiyor. E daha da büyüdüğünde bu sefer yine geçebilecek mi? Yine geçemeyecek. Eledim. Halkayı ısıtmak. Halkayı ben ısıtırsam ne olacak? Genleşecek değil mi halka? Yani büyüyecek. Evet, ben bunu yapmam gerekiyor. Parayı buz dolu kapta bekletebilir. Parayı buz dolu kapta bekletirse arkadaşlar ne olacak? Soğuyacak değil mi para? Soğuduğundan dolayı ne olacak? Büzülecek. Yani küçülecek. Bu da doğru mu? Doğru. Demek ki cevap ne geldi? Denizli şıkkı geldi. Evet, ikinci soruyla ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. İkinci soruda diyor ki Zekiye Hanım diyor kendi hazırladığı bir konservenin kapağını eliyle açmaya çalışıyor ancak kapağı açamıyor. Allah Allah. Evet. Bazen sıkışıyor çünkü konserve kapakları. Cam kavanozu ters çevirip metal kapağı sıcak su içerisinde bir süre beklettikten sonra kapak kolayca açılıyor diyor. He, ne olmuş olabilir? Kapak genleşmiş olabilir değil mi? Yani ebatları büyümüş olabilir. Cam kavanoz ne olmuş olabilir? Sıcak suya daldırıyor. Büzülmüş olabilir mi? Sıcaklığı artıyor. Hayır. Cam da genleşecek arkadaşlar. Ama buradaki olay ne? Sıcak suya daldırdığımız zaman demek ki e, kavanozun kapağı cama göre daha fazla genleşmiş. Daha fazla genleştiğinden dolayı kapak ne olmuş? Kolayca açılabilmiş. Bire bakıyorum.
Sıcak suda bekletildiğinde metal kapak cam kavanoza göre daha çok genleşmiştir. Aa, evet, benden kopya çekmiş. Aynısını söyledim. Sıcak suda cam kavanoz büzülmüş. Hayır. Sıcaklığı artıyor. Nasıl büzülsün? Büzül, onu büzmek istiyorsam ben soğuk bir ortama koymam gerekiyor. Üçte ne diyor? Sıcak su yerine soğuk su kullanılsaydı aynı durum gözlenirdi. Hayır. Büzülecekti bu sefer. Kapak hiç açılmayacaktı. Cevap ne geldi arkadaşlar? A şıkkı geldi. Şimdi üçüncü soruyla ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. Üçüncü soruda diyor ki bu sefer Defne şişirdiği balonu buzlu suya batırıp bekletiyor. Daha sonra buzlu sudan çıkardığı balonu sıcak suya daldırıyor. Yani Defne çok enteresan bir iş yapıyor. Niye bu işleri yapıyorlar bilmiyorum. Tamamıyla size iş çıkartmak için. Yoksa yani kim bu işi yapar ki? Ama şöyle yapabiliriz. Ee, imkanı olan, eğer evde imkan varsa e, anneler de yardım etsinler. Varsa böyle imkan. Çünkü bu deneyi yapmak kolay. Çok zor bir olay değil. Ee, bir balonu şişirebiliriz. Bir kaba buzlu su, çok soğuk bir su, bir kaba sıcak su koyup gerçekten bu Defne'nin yaptığını bir gözlemleyebiliriz. Gerçekten böyle mi oluyor yoksa Serdar Hoca biz bilmiyoruz diye bir şeyler söylüyor, biz de inanıyor muyuz? Deneyebiliriz. Deneyen olursa videosunu çeksin. Bizimle paylaşmayı da ihmal etmesin. Şimdi hadi bakalım. İlk önce ne yapıyor? Buzlu suya koyuyor değil mi? Evet. Buzlu su yani soğuk. Yani ne olacak balonun hacmi arkadaşlar? Balonun hacmi ne olacak ilk önce? Küçülecek değil mi? Balon büzülecek. Daha sonra buzlu sudan çıkarıp sıcak suya daldırıyor. Sıcak suya daldırınca da balon ne yapacak? Genleşecek. Yani biraz şişecek. Balonun hacmi ile ilgili buzlu suya batırıldığında artar. Bak buzlu suya batırıldığında ne oluyor? Balon büzülüyor. Yani hacmi azalıyor. Balon küçülüyor. Eledim. Sıcak suya batırıldığında artar. Çok doğru değil mi? Genleşecek, sıcaklıktan dolayı genleşecek. Yani hacmi artacak. Doğru. Buzlu su büzülme, sıcak su genleşme sağlar. Aynı benim dediğim gibi demiş. Cevap ne geldi? D şıkkı geldi. Unutmayın, bu deneyi yapabilen olursa şayet videosunu paylaşsın. Bekliyoruz.
Dördüncü soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Ne diyor dördüncü soruda? Yukarıda verilen durumlardan hangilerinin nedeni genleşme olayıdır? Beton zeminde bekletilen plas, e, bisiklet lastiğinin zamanla yumuşaması. Hayır arkadaşlar, bu genleşmeyle bir alakası var mı? Yok. Sıcak ortamda bekletilen balonun hacminin artması. Aa süper. Biz zaten az önceki soruda bahsettik değil mi bundan? Neden genleşiyor balon? Neden hacmi artıyor? Genleşmeden dolayı. Gözlükçülerin gözlük camlarını yerleştirmeden önce çerçeveyi ısıtmaları. Aa süper. Bu da genleşmeyle alakalı. Cevap ne geldi? Ceyhan geldi. Evet, geçiyoruz. Beşinci soru. Kesin full gidiyorsunuz değil mi hepiniz? Eminim yanlış yoktur yani. Diyor ki bir madde dışarıdan ısı aldığında boyutlarında meydana gelen değişmeye genleşme denir. Süper. Genleşen maddelerin hacimleri artar. Aşağıdaki maddelerden hangisi bu kurala uymaz? Arkadaşlar termometrelerin yapısında ne vardır? Civa bulunur. Termometreler tehlikelidir aslında. Oynamamamız gerekiyor. Onun üstündeki, üzerindeki cam kırılırsa o camın içerisinde civa vardır. O da çok tehlikeli bir maddedir. Kesinlikle uzak durun. Civa tehlikelidir, unutmayın. Evet, termometreler arkadaşlar civanın genleşme özelliğinden faydalanarak yapılmıştır. Ortam sıcak olduğunda civanın ne olur? Hop genleşir, hacmi artar, derece yükselir. Soğuk olduğunda hop civa ne olur? Büzülür, derecede aşağıya doğru iner. Hava. Evet arkadaşlar hava genleşir. Düşünün, balonu düşünün. Balon genleşiyor değil mi? İçindeki hava genleşiyor sıcaktan dolayı. Bakır genleşir. Ve bu maddeler, unutmayın, soru tam olarak bunu sormuyor bize. Bunu da unutmayın. Genleşen maddelerin diyor hacimleri artar. Bu üçünün arkadaşlar genleştiklerinde ne olur? Hacmi artar. Ama arkadaşlar buzu ben ısıttığımda ne olur? Su olur. Yani hacmi azalır. Unutmayın, su donduğunda buz hale geçtiğinde hacmi artar. Buz su olduğunda hacmi azalır. Altıncı soruyla devam ediyoruz. Diyor ki ilk boyları eşit K ve L metalleri şekildeki gibi üst üste yapıştırılmıştır. K metalinin genleşme özelliği L'den fazladır. Ha, bu ne demek? Ben bu iki metali ısıttığımda hangisi daha fazla genleşecekmiş? K metali daha fazla genleşecek. K metali arkadaşlar daha fazla genleşeceğinden dolayı cevap ne geliyor? A şıkkı geliyor. Şayet deseydi L metalinin genleşmesi daha fazladır deseydi cevap Bursa olacaktı. Evet. Yedinci soruyla ne yapıyoruz? Devam ediyoruz.
Ne diyor? İki termometre vermiş değil mi? Termometrede iki işlem yapılıyor. Birinci işlemde ne oluyor? Dikkat edin. Şurada ne oluyor? Düşüyor. Burada ne oluyor? Artıyor. He, demek düştüğüne göre bak az önce söyledim değil mi? Az önce söyledim ben bunu. Düştüğüne göre demek ki ne oluyor? Büzülme gerçekleşiyor. Yani arkadaşlar bu işlemde ne oluyor? Soğutma işlemi uygulanıyor. Bunda derece arttığına göre bunda genleşme gerçekleşiyor. Bunda büzülme, değil mi? Soğuma olayına biz büzülme, ısıtma olayına da ne diyoruz? Genleşme diyoruz. Şimdi cevaplara bakalım. A şıkkında ne diyor? Birinci işlem sonunda taneciklerin hareket hızı artmıştır. Birinci işlem ne demek? Birinci işlemde ne oluyordu? Soğutmaydı değil mi? Büzülme. E peki ben maddeyi soğutursam taneciklerin hareket hızı artıyor muydu? Hayır, azalırdı. Bursa'da ne diyor? Termometre önce ısı almış, sonra ısı vermiştir. E hayır, tam tersi değil mi? İlk önce ısı vermiş, sonra ısı almış. Ceyhan'da ne diyor? Termometredeki su önce büzülmüş, sonra genleşmiş. Aa, cevap çıktı. Ceyhan. sekize geldik. Ne diyor sekize? Tren rayları yerleştirilirken sıcaklık değişimlerinin neden olacağı problemlerin önüne geçmek için metallerin özelliklerinin hangileri dikkate alınmalıdır? Arkadaşlar sıcakta yaz aylarında ne olur? Metaller genleşir. Kış aylarında ne olur? Büzülme gerçekleşir. Tren rayları yerleştirilirken, yapılırken bu iki özelliğe dikkat edilir. Genleşme, büzülme olayları arkadaşlar maddenin cinsine de bağlıdır. Her madde için farklı gerçekleşir. Demek ki cevap ne geldi? Denizli geldi. Dokuzun soruyla devam ediyoruz. Bir tablo var. Altın kaşık, demir kaşık demiş. İlk boyları eşit. İlk sıcaklıkları aynıymış. Son boyları farklıymış. Ha, demek ki ne oluyor? Bunlar özdeş ısıtıcılarla eşit süre ne oluyormuş? Isıtılıyormuş. Demek ki mesela örnek veriyorum. Altın kaşık bu. Isıtılıyor. Ne oluyor? Bu oluyor. Demir kaşık, değil mi? Boyları eşit. İlk boyları ısıtılıyor. Sonra ne gerçekleşiyor? Bu şekilde gerçekleşiyor. Yani altın daha fazla uzamış. Değil mi? Daha fazla genleşmiş. Hmm. O zaman buradan ne çıkar? Bakın bakalım Bursa şıkkına. Madde cinsinin genleşme üzerine etkisi nedir? Çıktı mı? Bu deneyden biz bu sonucu çok rahatlıkla ne yapabiliriz? Çıkartırız. onuncu soruyla devam ediyoruz.
Evet, bilindik bir soru. Metal küre var, halka var. Ne diyor? Küre halkadan geçemiyor. Ah, zaten geçebilse zaten sorun kalmayacak. Küre halkadan geçemiyor. Sonra diyor ki küre soğuk suya tutuluyor. Soğuk suya tutuluyor. Tekrar denendiğinde ise kürenin halkadan geçtiği gözleniyor. Şimdi şunu bilmemiz lazım. Ben küreyi soğuk suya tutarsam ne olur? Büzülür değil mi? Yani hacmi azalır, küçülür. Güzel. Isı alan halka genleşmiştir. Buna diyor hangisi çıkarılabilir diyor. Şimdi halka ile alakalı herhangi bir şey demiş mi bana, yukarıda bir bilgi vermiş mi? Hayır. Küre soğuk suya tutuluyor diyor sadece. Bursa şıkkında ne diyor? Isı veren metal küre büzülmüştür. Aa, tam da bu işte. Soğuk suya tutulduğundan dolayı arkadaşlar ne yapmıştır? Küre ısı vermiştir. Tamam mı? Isı verdiğinden dolayı ne olmuştur? Büzülmüştür. on birinci soruyla devam ediyoruz. Ne diyor on birinci soru? Aşağıdaki araçların hangisi maddelerin ısı ile genleşme özelliğinden yararlanılarak üretilmiştir? Arkadaşlar hiç tereddüt etmeyin. Ne dedik? Termometredir dedik değil mi? İçerisinde civa vardır. Termometreler civaların genleşme özelliğinden faydalanılarak yapılmıştır. Onun için termometreyi kesinlikle oyun aracı yapmıyoruz. Tehlikelidir. Dikkat. on ikinci soruyla devam ediyoruz. Son sorumuz. Ne diyor? Su buz hale geldiğinde kavanozun kırılmasının nedeni. He, Zeynep diyor bir kavanozu su ile dolduruyor. Dondurucuya koyuyor. Daha sonra kontrol ettiğinde suyun buz hale geldiğini ve kavanozun kırıldığını görüyor diyor. He. Peki neden olmuş olabilir? Demek ki kavanoz artık dayanamamış değil mi? Kırılmak zorunda kalmış. Neden? Çünkü içindeki su ne oluyor? Buz oluyor. Şöyle resmediyorum, dikkat edin. Kavanoz var, içinde su var. Bunu ne yapıyor? Dolaba koyuyor. Derin dondurucuya. Sonra bu su ne oluyor? Buz oluyor. E hocam niye kırılıyor peki? Yani sonuçta ne kadar su varsa o kadar da buz var. Arkadaşlar dikkat edin. Su buz hale geçtiğinde hacmi artar. Suyla buzun hacmi farklıdır. Hacmi arttığından dolayı artık daha geniş, daha büyük bir yer arıyor buz. E, sonuçta kavanoz da soğuk olduğundan dolayı boyutları ne oluyor? Cam kavanoz küçülüyor. E, buz içinde daha da büyük bir hacme sahip. E, bu sefer ne yapıyor? Kavanozu kırıyor. Su buz hale geldiğinde diyor kavanozun kırılmasının nedeni suyun donarken hacminin artması. Evet, bunu söyledik değil mi? Evet, şimdi full yapanları bir görelim bakalım.